Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Tarsus'ta, Adana Tarsus'ta 7 uyurlar yani Eshabı Kehf'teyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz yer Eshabı Kehf. Hani 7 tane gencin Allah'a inandıkları için kovalanıp buraya kaçması ve 309 yıl uyuduğu yer. İnşallah birazdan ziyaret edeceğiz.
Aynen.
Ben biraz burayı biraz daha farklı bekliyordum böyle. Önü açık mağara gibi bir şey bekliyordum ama buraya böyle beklentilerim gibi çıkmadı. Bakalım, daha doğrusu içeri girmedik ama yani hayalimdeki bir yere çıkmadı.
Burası yokuş.
Konuşan bakmıyor lan. Şu an. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Seni çok seviyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba bu mağara mı? Baba bu mağara mı?
Evet oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah.
Niye merdiven var?
Şu mağaranın taşlarına baksana, taşlar bile bir garip. Parlak parlak baksana.
Mağarayı niye
Sessiz. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Allahu Ekber. Baksana. Mağaranın taşları bile normal değil. Bak şu taşa bak. Allahu Ekber. Ömrümde ilk defa böyle bir taş görüyorum. Hey maşallah, şuna bak. Selamünaleyküm. Ya Rabbim. Selamünaleyküm. Gelin aşağıya. Demek burada mıymışlar? Burada oturmuşlar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed seyyidina. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu kayalara bakar mısın ya Rabbim ya Resulallah.
Burası bayağı dar.
Çok dar. Hem de nasıl? Allah. Şu kayalara baksanıza ya. Şuraya bakar mısınız? Hiç normal değil. Yani böyle sanki benlikle sıvanmış gibi.
Gerçekten. Islak.
Ya Resulallah.
Buraya girmek yasak.
Allah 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 Allah. Ben ömrümde böyle bir mağara da görmedim. Çok soğuktu var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ay gerçekten.
Allah burada işte kudretini insanlara göstermek istemiş. Anladınız mı kızım? Şuralara baksana. Allah Allah. İnsan eliyle açmış olamaz tabii de.
Hadi hadi gel. Gel gel.
Çok mağara gezdim ama ben böyle bir mağara görmedim. Şu oluşumlara falan bak. Sanki insan eli değil de farklı bir şeyden açılmış gibi. Baksanıza. Orantılı şekilde delikler açılmış. Bunlar hiçbir tesadüf değil. Hepsi Allah'ın kudreti bunlar.
Hani diyorlar ayak izleri var diyorlar ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ben ömrümde ben böyle taş görmedim.
Veya şey, herkesin bir odası var. Aman aman.
Gel.
Eminim ki bu çok çok daha öncesine ait olan bir şeydir. Doğru.
Mermer olmuş yani.
Tamam canım şeyde.
Dikkat et kızım.
Dur ben şöyle geçeyim.
Allah Allah.
Geçiş mi var?
Evet. Kanaldan kanala geçiyor sanki. Allah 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 Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Nasıl bir yer buraya ya?
Maşallah. Biz de önümüzde mağara gezdik diye sanıyorduk. Ama buralar asıl mağara bu. İnanın Ürgüp'teki olsun, Mucur'daki olsun, Türkiye'nin her yerindeki yeraltı şehirlerini üst üste koyun, buranın tırnağı edemez. Ben ömrümde böyle bir yapı, böyle bir kayalık var, böyle mağara inanın ki görmedim. Burada işte Allah'ın kudreti ortaya çıkıyor. Aynı mağarada farklı şekillerde taşlar oluşmuş, kayalar parlak, sanki böyle özel birine çekilmiş gibi. Ya Resulallah.
Ecevit. Ece. Gelmeyin.
Asla buraya inemem. Geri çıkamam. Ya biraz ya.
Şöyle çıkın bakayım. Başka gidiş yol var mı? Sadece oraya kadar mı?
Buraya kadar.
Ha?
Son burası.
Son değil mi?
Hani
Nereye çıkıyor Mehmet?
Hadi geçin, abi geliyor. Çıkılsın.
Hani 15 katlı burası?
Çek.
Ha.
Burası ne için baba?
Burası da dar bir mağara.
Oraya çocuklar gelebilir mi?
Evet, bu arada daha görmeden yorum yapmıştım. Beklediğim gibi değil diye. Dediğim gibi beklemediğimden çok fazlası bile çıktı. Çok fazlası çıktı. O bütün yeraltı şehirlerinin 10'a katlar burası. Allahu Ekber. Evet, şu an Eshabı Kehf mağarası gezimiz tamamlandı. Buraya yanındaki cami, Eshabı Kehf Camii. Gerçekten anlatacak bir şey bulamıyorum. Muhteşem ötesi. Şiddetle gelmenizi buraya şiddetle tavsiye ederim.